Değil ben, mi? Yap, yapılmadı ki zaten. Nasıl ha. yapılmadı? Hayır başkaları yaptı, yaptı da sen yapmadın. Anacığım benim uzmanımı yaptı. Tamam. Ben yapmam şart ha, mı? mı? Şartlı benim. Bu yaptı ya Hı. benim uzmanım yaptı. Adam uzman uzman. Ağır uzmanı yaptı. Ben bilmiyorum. Kapandığın yerde. Ya kapandı ya o zaman kıçından görmediğine göre bu şahıs yapanı. Evet. Uzmanım yaptı beni. Bir de suçlama ya lütfen. Mesela. Suçlama lütfen. Yapılmalı diye. Bilmem kim yaptı diye. Ne biçim şeysiniz siz ya? Kim ne, ne biçim, biçim şeysiniz siz ya? Siz nasıl konuşuyorsunuz ya? Siz kıçından değil nasıl konuşabilirsiniz bir hastayla ya? Nasıl bana yapılmadı diyor? Yapılmadı demek fazla tamam, sus, hakaret sus, başka. Sus, terbiyesiz, ta, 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 ta ya, bir hakaret şey hakaret başka ya. Hakaret başka ya. ya. terbiyesizler siz ya? Hakaret bambaşka. Ya? Hakaret bambaşka. ya iki gündür aramızı sıktınız ya. Ya tamam da. Ne e, i̇ki e, gündür e, aramızı e, sıktınız ya. Yeter ya. Kıçından demek e, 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 ne demek doktor bey? Ne gözünden bakmayınca kıçından bakıp eğilir. Konuşulmaz ya. Konuşurum ben. Hayır. Gide defolun. Konuşulmaz. Defolun. Konuşulmaz. Sinirlerinize hakim olun. Böyle konuşulmaz. Sizin için içimiz...